Beni kurtardığın için sana çok teşekkür ederim. Buğra. Rica ederim, ne demek, sen benim eşimsin. Hadi gel gidelim evimize. Ben çok yoruldum. Çok açım, evde yiyecek de yok. Neyse evimize bir uğrayalım, su içip sonra şey yapalım. Merhaba. Merhaba. Siz kimsiniz? Ben buranın sahibiyim. Buraya birileri yerleşmiş de. Burayı boşalttım, çıkıyordum işte ben. Abi biz buraya oturmuştuk. Oturmayın o zaman, gidin. Peki. Biz şimdi ne yapacağız? Dilenmekten başka bir çaremiz yok. Peki. Abla, buranın sahibi sen misin? Evet, buranın sahibi benim. Abla, bize buradan bir şeyler verebilir misin? Çanta falan çok lazım da. Hemen zaten bedavaya veriyorum her şeyi. Tamam. Tamam abla, çok teşekkür ederiz. Buradaki her şey bedava. Aynen, hadi gel şuralardan bir şeyler bakalım. Belki gece lazım olur, mum da alalım. Ama sığmıyor. Tamam peki. Neyse burada çok bir şey yok, hadi gidelim. Tamam. Merhaba. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Ne almak için gelmiştiniz? Üstümden başımdan da gördüğünüz gibi ben çok açım. Annem beni evden attı. Evliyim ve şu an eşimle ben çok açım. Hiçbir şeyimiz yok. Lütfen bize bir şeyler verebilir misiniz? Aa, tamam, ben sana bir hayır yapayım. Al sen şu poşeti. Yani ihtiyacın olan şeylerden birer tane koy. Çok fazla da koyma. Burası da benim ekmek teknem. Tamam. Allah razı olsun. Sağ ol canım. Bak canım, şimdi senin diş fırçası, diş macunu ihtiyacın vardır. İki kişiydiniz değil mi? Evet. Tamam, onlardan da al. Bu abladan Allah razı olsun. Her şeyimi bana veriyor. Canım çok şey aldın, yeter artık. Tamam abla, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ ol canım, dua etmen yeter. Ay merhaba. Merhaba. Ben sizin az önceki durumunuzu duydum da ben size bir yardımda bulunmak istiyorum. Ne gibi bir yardım? Para yardımı, en doğrusunun bu olacağını düşünüyorum. Ne kadar bir para? Mesela ne kadar tahmin edersiniz? 20-30 lira. Hayır, 1000 TL nakit vereceğim size. Çekeceğim. Çok teşekkür ederim. Çok ihtiyacım vardı.
Hanımefendi kimseye göstermeyin, alın şunu. Ay çok teşekkür ederim. Ben şu pet shop'ta çalışıyorum. Canınız sıkılmasın. Yani ben bu pet shop'un sahibiyim daha doğrusu. Evliydiniz değil mi? Evet ben evliyim. İyi o zaman size benden bir tane kuş hediye edelim. Aa, ben bu kuşu çok sevdim. Tamam o zaman hadi sizin olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak canım burası da benim. Senin mutfak eşyaların da yoktur. Ben sana vereyim mi? Abla çok isterim. Yani çok lazım. Eşimi çağırayım bir dakika. Geldim, ne oldu? Bak bu abla bize hayır yapıyor. İşte buradan bir şeyler alacağız. Elime sığma da sen de gel diye yaptım. Tamam, poşet alıp geliyorum. Canım bak buradan istediğin şeyi al. Ama çok da fazla alma. Burası da benim ekmek teknem biliyorsun. Bardak, çanak falan alabilirsin. Tamam. Şimdi... Tamam abla, biz alacağımızı aldık. Allah razı olsun. Sağ ol canım, dua edin. Görüşürüz. Var ya iyi kazanç yaptım. Bayağı kazandım. Bir de 1000 TL aldım. Yemin et. Tabii ki, dur sus şimdi. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Cihaz almak için mi geldiniz, oyuncak mı? Ben cihaz almaya geldim de. Evet. Şimdi ben fakiriz biz. Yani eşimle birlikte. Bizim hiç paramız da yok ve birbirimizle haberleşemiyoruz bile. Anladım hanımefendi. Bir dakika, ben dükkan sahibini bir arayayım. Evet, ben dükkan sahibiyle konuştum. Evet. Size biz telsiz hediye edeceğiz. Tamam, Allah razı olsun. Alayım şuradan 2 tane. Bak ne kadar karlıyız. Aynen. Tamam o zaman görüşmek üzere. Allah razı olsun. Görüşürüz. Buğra. Efendim, biz bu eşyaları aldık da nerede kalacağız? Biz kalacak yerimiz bile yok. Buluruz bir yer, gel. Leyla yanlış görmüyorum değil mi? Bu bir ev. Evet, bu bir ev. Hadi içine girelim. Umarım kalacak yerimizi bulmuşuzdur. Şu hayvancağız da aç kalmaz. İnşallah. <laughs> Bulduk. Boş. Biraz korkunç ama kalırız herhalde. Aa, çok güzel. Kalırız biz burada değil mi? Evet kalırız. Neden kalmayalım? Evimiz bile yok. Tamam tam burası bizlik. Hadi yerleşelim. Buralarda mantar da var. Akşama mantar pişirir mis yeriz. Aynen, sonunda düzgün yaşayacak bir yer bulduk. Baksana. Çok güzel bir ev. Aynen.
Artık rahat rahat yaşayabiliriz. Hadi gel mantar toplayalım. Peki. Bugünün kazancı çok iyi. Elimizde 1000 liramız ve güzel bir evimiz oldu. Aynen, hadi mantarlarımızı da toplayalım. Yer masamız da mükemmel oldu. Bundan sonra hep burada yaşayalım. Tamam. Hadi yemekleri hazırlayayım ben. Sen de şurada otur. Bunları fırında mı kızartsam acaba? Başka ne istersin? Ne isterim Leyloş? Ne isterim bilmem. Hadi sen yap. Yiyelim. <laughs> Çünkü çok açım. Tamam canım. Ne var ki yiyecek? Yiyecek çok bir şey yok maalesef. Burada bir tane peynir var. Mantar yiyelim mi bugün? Tamam. Bahçeden bir sürü şey buldum. Bir de dolapta da varmış. Tamam o zaman hadi onları da yap. Marul. Marulla ne yapabilirim? Bu ne ki? Rice. Bunun ikisini katsam. Aa, ay çok güzel bir yemek buldum. Bu ikisini de katayım. Ay tövbe. Ay tamamdır. Yanına çay ister misin? İsterim tabii ki Leyla. İyi ki de bugün gidip orada dilendik. Yoksa bu hallerde olmayacaktık. Eski yaşadığımız yeri hatırlıyor musun? Ay hatırlamaz mıyım? Burası biraz soğuk değil mi? Aynen. Hadi gel içeriye şöminenin başına oturalım. Koltuğu biraz çekelim şöyle. Tamam. Biz bu ev saraylar gibi yaparız eminim. Kak kak kak. Viyuk. Tik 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 tik. Ay ben seni yerim. Senin adın ne olsun? Kuşumuzun adı da Minnoş olsun. Tamam. Kim geldi ki? Hemen bakayım.